Aslında mimarların orada da anlattığım gibi bir yapıyı başlangıçta bütünüyle beraber düşünmesi lazım. Bir tek balkon elemanının binaya karakter vermesi mümkün olamaz. Onun için bu malzemelerin, imalatların tümünün bir kompozisyonudur bina. Bunun için de balkon korkulukları var. Maalesef Türkiye'de bir binanın nasıl yapılması lazım geldiği başlangıçta proje safhasından beri bilinmediği için halen de bilinmiyor parantez içinde. Kimse balkon korkuluklarının mimar tarafından yapılmasının gerektiğini bilemez. Bilmek istemez. Çünkü bunun bilinmesi demek mimara ekstra bir hizmet veriyor demektir. Sadece bir Taksim 50 projeyi çizerek inşaat yapılmamalıdır. Binanın bütünü içinde madem ki korkuluklar var, merdivenler var, pencereler var, kapı kolları var, mutfak rafları var vesaire. Eğer bunları da mimar düşünerek başlangıçta mal sahibiyle bir program dahilinde düşünerek ve bunları projelendirilerek karşılıklı mutabakatla yaparlarsa işte o bir eserdir. Yani telif eserdir. Onu kimse taklit edemez. Benim düşüncem Türkiye'de bunun böyle olmasıdır. Ama maalesef 75 seneye yakın aşağı yukarı bir mesleki hayatımda sıfırdan, binanın temelinden çatısına kadar bütün yaptıklarımda hep ben vardım. Ama bu söylediklerinizin yapılmasında tam başarılı olamadım. Bunun nedeni halkın kültür seviyesidir. Çünkü neden? Daha evvel de söylemiş olduğum gibi bir binanın mimar tarafından çizilmesinin gerekliliği ve bu çizimde mutfak dolabının kulbuna kadar gerektiğinin varlığı, bunun bilinci olması gerekir toplumda.